Kim olduğunu biliyorum. Bilmek için arkadaşlar know diyoruz. Kim biliyor? Ben biliyorum. I know. Olmak fiili için be kullanılır arkadaşlar. Olduğunu derken senin olduğunu anlamında you kullanıyoruz. You için be fiili are'a dönüşüyor burada. You are oluyor. Olduğunu you are oluyor. Kim? Who demek. Şimdi bu cümleyi birleştiriyoruz arkadaşlar. I know who you are. I know who you are. Bu kadar basit arkadaşlar.